Merhaba arkadaşlar, bu videoda sizlerle beraber Scratch üzerinden bir piyano uygulaması gerçekleştireceğiz. İsterseniz hemen uygulamamıza başlayalım. Öncelikle bu kuklayı sileceğiz. Bu hazır olarak gelen bir zaten kukla, kedi kuklası. Sağ alt tarafa tıklıyoruz arkadaşlar. Piyano için neler kullanabiliriz? Düşünelim arkadaşlar. Piyano için neler kullanabiliriz? Şöyle hızlıca bakıyorum. A, B, C, D, E ne dersiniz? Bence olabilir. Mesela D olsun. Sonra buradan R harfini bulmaya çalışacağım. R yazdım. Çıkmadı. Aşağı ineceğim. R oldu. M yazdım. Çok hızlıca geçiyorum. Evet. Şimdi şu R'yi şuraya getireceğim. İlk sırada bu yerde alsın istiyorum. Geldim. Olaylara tıkladım arkadaşlar. Bugün farklı bir komut öğreneceksiniz. Normalde biz kodlama yaparken bayrak tıklandığında ya da boşluk tuşuna tıklandığında basılınca deriz. Ama bu sefer biz diyeceğiz ki bu kuklaya tıklandığında, yani D'ye tıklandığında çalışacak olan komutları yazacağız. Biz ne yapacaktık? Nota çalacaktık arkadaşlar. Geliyorum. Burada öncelikle seslere girelim. Burada miyav sesi var. Yani tıkladığında miyav mı çalacak? Hayır. Ben yeni bir ses ekleyeceğim. Geldim. Şurada notalar var arkadaşlar. Bakın. Şimdi sesler var. Ben nota çalacağım için burada size tavsiyem, mesela elektro gitar seçeceksiniz. Bundan sonra hepsini elektro gitar seçin. Olur mu? Mesela ben şöyle bakalım. Burada piyano var mı? Evet. A piyano seçtim. Koda geldim. Bakın A piyano geldi. Şimdi R'ye tıklayacağım. Okey. Şimdi D'ye geliyorum. Seslere geldim. Az önce bunu silmiştim. Buradan bir kukla seç diyorum. Notalar dedim. A gitarı seçmiştim. Şimdi B gitarı seçtim. Bunu ekliyorum. Başına da olaylardan bu kukla tıklandığında çalıştır diyorum.
Tamam. M'ye geldik. M'yi siliyorum. Miyav sesini sildim. Notaları A, B, C gitarı seçtim. Koda geliyorum. Bu kukla tıklandığında sesten bunu çal dedim. Gelelim. Artık yeni kuklalar ekleyelim. Dünyayı ekleyelim. Şöyle bir dinozor ekleyelim. Ama dinozoru biraz küçültmek istiyorum. Şuradan boyunu 70 yapacağım. Evet, küçüldü. Zil yapacağım. Evet, zil de güzel bir şey olur. Sonra köpek ekleyelim. Hadi şimdi dünyadan başlayalım. Dünyaya tıkladım. Sese geldim. Bunun sesi neymiş? Bak. A, B ve C'yi eklemiştik. Şimdi D'ye geleceğim. D var mı? Dur, notalara geleceğim. D nota. D piyano, pardon. D piyano geldi. Tamam. Olaylar. Bu kukla tıklandığında sese gel diyorum. Ve D piyano bitene kadar çal. Tamam. Dinozora geldim. Sesler. Pap'ı sildim. Notalar. D'yi ekledik. Şimdi E piyano. Güzel. Olaylara geldim. Bu kuklaya tıklandığında sesten E piyano bitene kadar çal. Tamam. Hemen zile geçiyorum. Zaten o komut çalışacak. Zil nasılmış? Aslında zili bu şekilde de bırakabilirdik. Az önce en son yaptığım kodu unuttum. Dinozorda ne yapmışım? E yapmışım. Zilde varsa F yapacağım. Hemen bakıyorum. F piyano nerede? Burada F ve G varmış. Tamam, tam olmuş. F dedik. Olaylara geldik. Bir kukla tıklandığında görünümden, pardon, sesten bu sesi bitene kadar çal diyoruz. Köpeğe geldik. Havlama sesi. Ve son piyano G piyanosu dedim. Bu F'ydi, bu G. Tamam. Olaylara geldim. Bu kukla tıklandığında görünüm. Ah, hep görünüme geldim. Buraya geldim. Artık çalıştırabilirim hepsini.
Evet, oldukça güzel oldu. Şimdi bunu biraz daha aslında değiştirebiliriz. Yani biz adı üstünde bizim bu videomuzun temel amacı bir piyano uygulamasıydı. Şimdi nasıl değiştireceğiz bunu? Geliyorum. Dekor seçten bir piyano arıyorum. Piyano var mı? Yoksa kendim boyayacağım. Müzik, piyano yok gibi gözüküyor. Evet arkadaşlar, piyano yok. O zaman biz boyayacağız. Sahneye çift tıkladık. Dekorlar dedik. Bu bizim sahnemizin arka planı arkadaşlar. Buraya geliyoruz. Bir kutu seçiyorum. Rengini de siyah yapacağım. Geldim. Bakın buraya bir kutu çizdim. Görüyor musunuz? Tamam. Sonra bir tane daha kutu çizeceğim. Eşit olmayabilir ama yapabileceğim bir şey yok. Tamam. Kaç tane bizim kuklamız vardı? 3, 6 tane. Şuraya 6 tane çizgi çizeceğim arkadaşlar. Tamam. 4 oldu. 5 oldu. 6 oldu. Tamam, 6 taneydi. Şimdi arka plan zaten beyaz. Ben şu şekilde bir şey yapabilirim. Tuttum. Bunu böyle seçtim. Bakın çizgi şurada siyah çizgiler oldu. Ben bunu istemiyorum. CTRL Z yaptım. Şunu ben komple sıfır yapacağım. Yani hiçbir şekilde çizgi olmayacak. Yani ben bunu olmadı. Dım dım dım. Seçtim. Şöyle tuttum, köşeye koydum. Komple beyaz oldu. Geldim. Yine bunu seçtim. Bakın ne oldu?
Kod alanına geldiğim zaman burası piyano gibi durdu mu? Evet, durdu. Şimdi ben ne yapabilirdim arkadaşlar? Burada bunları tıkladığım zaman nasıl yapabilirim? Biraz düşünün isterseniz. Bunları bana yorum olarak yazabilirsiniz. Şimdi ben buraya geldim arkadaşlar. Burada benim R isimli bir kuklam var. Bunu kodlamıştım. Kostümlerine geliyorum arkadaşlar. Ve bu R ismini ben öncelikle küçülteceğim. Şuradan büyüklüğünü küçülteceğim. Geliyorum. Şunu 90 yapsam biraz daha küçültmem gerekiyor. Şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Silgiyle bunu komple siliyorum. Hiçbir şey kalmadı ama burada aslında R var. Nasıl R olabilir? Şöyle görüyor musunuz? Gördünüz mü? Aslında hiç çizmeme bile gerek yoktu. Çizmem bile aslında gereksiz oldu. Sonra ben çizgiyi kaldırabilirim hatta. Şunları kaldırabilirim. Şimdi ben bunu kopyaladım. Yapışmazsa baştan çizmem gerekecek tabii ki. Yapıştı arkadaşlar. Şu anda benden şanslısı yok. Burada tamam. M'ye geldim. M'yi sileceğim. Birazdan sahnenin arka planını kaldıracağım. O çok gereksiz oldu. Ama o şekilde de yapabilirsiniz. Ctrl V dedim. Şimdi dünyayı sileceğim. Yapıştırdım. Çok büyük bir dinozor seçmişim. Keşke bu silginin boyutunu biraz büyütsem. 90 yaptım. Dinozorum çünkü çok büyük. Ctrl V dedim. Zile geldim. Silgiyi seçtim. Zaten zil küçüktü. Ctrl V dedim. Köpeğe geldim. Silgi. Tamam. Ctrl V dedim. Şimdi sahneye geldim arkadaşlar. Ben sahnedeki her şeyi silmek istiyorum artık. Şöyle yapalım. Hiç silmeyelim. Komple şuradan yeni bir dekor seç deyip içerisine ekleyelim. Bina içi.
Daha önceki uygulamalarımızda klavyeden piyano yapmasını öğrenmiştiniz arkadaşlar. Şimdi direkt Scratch uygulaması üzerinden bu şekilde bir piyanoyu gerçekleştirmiş olduk. Bunların boyutunu ayarlayabilirsiniz. Yine her bir karakterin kostümüne girip bunu ayarlayabilirsiniz. Bu oyunu neden sizlere gerçekleştirmek istedim? Eğer tablet üzerinden Scratch ile kodlama yapıyorsanız sonrasında tabletin direkt ekrana tıklayarak kendi piyanonuzu seslerini dinleyebilirsiniz arkadaşlar. Bugünkü videonun sonuna geldik arkadaşlar. Bu gibi Scratch ve diğer kodlama uygulamalarının gelmesini istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olun, videoyu beğenin ve bizlere yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.